Çeşme sokaklarında Mahsun Kırmızıgül'ü kızı Lavin'le görüntülüyoruz.
Babamla yine ikinci kez çok güzel bir tatile geldik. Ve çok güzel, çok keyifli, çok iyi anlaşıyoruz. Ve gerçekten müthiş buralar ve çok seviyorum. Ve babamla çok iyi zaman geçiriyorum.
Boşuna çocuktan al haberi dememişler. Biz de Mahsun Kırmızıgül'ün bilinmeyenlerini kızından öğreniyoruz.
Baban da en çok sevdiğin özelliği nedir peki?
İkimiz de aynı yemeği seviyoruz ve ikimiz de denizi çok seviyoruz.
Peki yemeğin adı ne?
Balık, şirin, öyle şeyler seviyoruz.
Balık mı?
Şimdi onun şeylerini yiyecek.
Peki baban seni ismiyle mi çağırıyor? Nasıl seni çağırıyor peki?
Lavinciğim, kızım,
Prensesi. <laughs>
prenses.
En çok babayı seviyoruz galiba.
Şu anda onları hiç konuşmadık ya. Zamanımız olmadı çünkü o sahneden sonra bir kuliste oturduk. Biz daha çok eski günleri yad ettik. Çünkü benim çok sevdiğim bir insan gerçekten. Komşuluğu mükemmel. Ülke bazen ön yargılar oluyor insanlara karşı ve sanatçılara karşı, bilmiyorlar. Gerçek hayatta nasıl insanlar bunlar. Özcan muhteşem bir insan. Yani iyi bir komşu. Bak bir şey söyleyeyim, haftanın belli günlerinde, evde olduğu günlerde yemek pişiyorsa bana yemek gönderirdi ya. Ha, bak, o kadar yani. Ya ben görüşüyordum zaten. Özcan tabii son dönem yaşadıkları bizi gerçekten çok üzüyordu. Lavin'le işte yan yana gelince, tatil yapınca Özcan'la Alişan'ı orada gördük. Onlar da gelmişler tesadüfen, onlar da çocuklarla beraberdi. Konuştuk ya. En çok Özcan'ı konuştuk biz aslında. Biraz ona üzülüyoruz. Ben sadece değil, bütün insanlar üzülüyor. Yapacak bir şey yok. Ve ben şunu biliyorum. Özcan ilk İstanbul'a geldiğinden beri ailesine düşkün. Ailesine kol kanat geren. Gerçekten çok da mutluydular. Burada dediğim gibi iki tarafta bence suskun kalmalıydı. Çünkü artık onları geçti.
Peki efendim, Ercan Bey'le hiç görüştünüz mü? Veya sizi aradı mı? Abisi.
Yok, beni niye arasın?
Alişan ve Özcan Deniz'le ortak bir proje yapacak mısınız peki?
Yok yok, üçlü bir proje falan konuşmadık biz arkadaşlar. Çünkü şu anda uzun zamandır yan yana gelmedik. Artık ailelerimiz var, çocuklarımız var. Çünkü başka şeylere konuştuk bence. Hani böyle çok fazla irdelemedik. Özcan'ın hikayesini de çok fazla konuşmadık. Sadece üzüldüğümüzü anlattık. Keşke bunlar olmasaydı.
Şimdi o videoyu görünce Ece'nin 2 gün önce söylediği burada Seda Sayan eksik demesi <laughs> aklıma geldi.
Seda Sayan eksik. Ya orada da bak oynayanlardan kimmiş?
Doğru.
Dün birisi bizim sayfaya yazmış. Esra Balamir'le Sivaslı Cindy'ymiş.
Heh, evet doğru.
Neydi yani şey Tülin Şahin.
Tülin Şahin.
Heh.
Tülin Şahin.
Bakıyoruz şimdi. Evet, o konuşmada şunlar geçmişti. Aslında tesadüfi bir karşılaşma. Tamamen Alişan'ı otele çağırıyorlar. Otelde bir bakıyor Mahsun da var. Mahsun yanlarına geliyor. Mahsun geldikten sonra bir bakıyorlar Özcan da orada.
O nasıl bir karşılaşma?
Evet, muhteşem yani, üçü bir araya geliyor. Mahsun'la Alişan'ın arası çok bozuktu. Bozuk olma sebebi de bir gün düğüne gidiyorlar, ortak bir düğüne. Masada herkes duruyor. Alişan'ın da babası orada. Mahsun Alişan'ın babasına merhaba bile demiyor. Direkt oturuyor ve Alişan buna çok bozuluyor. Hani babama saygısızlık etti.
Tanışmamış olma ihtimalleri yok zamanında.
Sen çocukluğu Mahsun'a geçmiş.
Sürekli zaman geçiriyorlar. Hı.
Sonrasında ama işte Alişan maalesef kötü olaylar yaşıyor. Sonrasında işte aynı sitede Alişan'ın oturduğu evin yan evi Mahsun'un en yakın arkadaşının olduğu ev.
Aa.
Ozan diye bir çocuk, her dakika beraberler, iç kale hatta. Sonrasında o eve geldiğinde Alişan'la bir araya geliyor, barışıyorlar, her şeyi toparlıyorlar.
Tamam.
Onların barışması öyle. Özcan'la da arasında hiçbir zaman zaten çok büyük sıkıntılar yaşanmadı. Bu üçlünün bir araya gelmesi tabii eski günleri bize hatırlatıyor. Eskiden ya ne kadar her şey güzelmiş, herkes mutluymuş, her hit işte her şarkı hit olurmuş. Şimdi bir bakıyoruz Özcan'ın bir şarkı hiti var mı? Yok, eskileri söylüyor. Mahsun Yaz diye bir şarkı çıkardı. Yazın dinlenin aynısı. Yani vallahi ama yemin ediyorum hiç böyle mesela bakıyoruz hayatlarında tek aslında
Bayılıyoruz sana. <laughs> Dinlemedim ben. Bu mu? Ha, bu dinle canım, bunu biliyoruz.
bu dinle, bu çok güzel. Bak yazı çalın yaz da benziyor yeni şarkısı. Mesela tutmadı yani o yüzden.
Yaşar ayarlar şimdi hemen. Bu şarkı güzel.
Dın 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 dın. Çok güzel.
Dinle güzel.
Aa, bayılırım.
Dinle tamam ayrı.
Ya bu güzel ama diğeri işte çok benziyor. Neyse Alişan'a bakıyoruz. Alişan TRT'de çok güzel bir program yapıyor. Her şey yolunda, iki tane çocuğu var. Çok mutlu bir evliliği var. Bir tek hani aile bakımından çeken Özcan, Mahsun da bak bu yaz. Başını koyun yazın. Yazın tam başını verin.
Introsunu.
Başı başı tam direkt başı.
İşte tamam. Hı.
Hay hızlı versiyonu, remixi. Remixi dinlen aynı.
Aynı diyorsun.
Bakın anlarsın zaten.
Tamam neyse.
Bana göre öyle bu arada yani illa öyle olacak değil. Sonra nerede kalmıştım? Şarkıyı koyduk.
Aile olarak Özcan Deniz.
Özcan Deniz mutsuz. Mahsun da eşini aldattığı için ayrıldı biliyorsun. Bayağı ifşalandı. Ve eşi Amerika'da. Ona oradan küçük bir minik bir daire aldı.
Ece Binay avukat.
Evet, çok güzel bir avukat hanımefendiydi gerçekten.
Bence de çok güzel bir kadın.
Kızı da bak Türkçeyi ve Türkçesi annesine çekmiş Allah'tan.
Kızı annesiyle mi yaşıyor, babasıyla mı yaşıyor?
Annesiyle Amerika'ya gidiyor, babasıyla da çok güzel vakit geçiriyor ama benim hep böyle kafamdaki şey ve başkalarından duyduğum şey Mahsun'un hala eşine aşık olduğu. Tabii.
Aa, barışsın, bir şekilde ikna etsin.
Ama aldattı yani ve ifşalandı.
Evet, doğru, olmaz.
Hani bayağı ifşalandı.
Görüntüler gözümün önüne geldi. Bir fotoğraflar falan çıkmıştı.
Evet, evet. İranlı bir kızla da haberi çıkmıştı.
Ne onu bilmiyorum.
Ama neyse, güzel bir baba oldu en azından.
Mahmut kocaman oldu oğlu, değil mi?
Evet, Mahmut da.
O bayağı kocaman yani.
Mahmut bir de bayağı da kendini geliştirdi yani.
Geliştir. Tamam, buraları değişmiyorum, buraları değişmiyorum.
Geliştirdi. <laughs>
Evet, evlilik zamanları.
Evet.
Hamileydi evlendiğinde herhalde, değil mi?
Onu hatırlamıyorum ama çok güzel bir hanımefendi ve çok tatlı bence.
Ben de çok hatırlamıyorum.
Ece.
Evlenmiş miydi Ece Hanım? Evlenmedi değil mi? Şu an sanki öyle bir şey.
Sonrasında yok. Sadri Kerem Alışık'ın oğluyla bir görüntüsü çıktı.
Evlenmedi değil mi? Yaş farkı yok mu ayol?
Eve bırakırken ben Kerem'e sormuştum. Kerem Alışık'la o yaz karşılaştık. Asla aralarında bir şey yok dedi. Evet, evet.
Arkadaşlar o zaman. O zaman Ece Hanım bayağı küçük mü? Genç mi? Kaç yaşında? Çünkü Kerem Alışık'ın...
Yaş farkı bak o zaman.
Bir bakacağım ya, dur merak ettim. Çünkü Kerem Alışık'ın oğlu kaç yaşındadır? 30'larında.
İşte bir bakalım yani, benim şu an aklıma gelmiyor.
Demek ki öyle. Evet, şu an matematik ve ben çok iyi değilim.
Evet.
Ece de, o yüzden geçiyoruz.
<laughs>
Burada benim ne hoşuma gitti biliyor musun?
Ne?
Bak bunca senelik ayrılıklar var, çok bir arada değiller falan ama Özcan Deniz'in zor zamanında hepsinde ortak bir cümle. Özcan zor zamanlar yaşadı.
Evet.
Biz ne olursa olsun onun yanındayız.
Evet.
Bu cümle yeter. Her şeye yeter.
Özcan o gün her şeyini anlatmış. Mahsun'a da, Alişan'a da ve Alişan bana detay vermedi ama dedi ki net
Şunu oldu, bu oldu diye. Alişan'a. Neden vermedi acaba? <laughs>
olarak şunu söyledi. Özcan çok çekmiş Ece dedi.
Ah ya.
Yani Özcan gerçekten çocukluğundan beri bizim gözümüzün önünde ailesine çok baktı. Ve çok ya adam çökmüş dedi artık. Anladın mı? Yaşadıklarından dolayı aslında kim çökmez? Tabii kendi yine toparlar.
Tabii.
Sonuçta hepimizin çöktüğü dönem olmuyor mu?
Oluyor tabii canım.
Oluyor. Ayağa kalkıyoruz, toparlanıyoruz. Özcan zaten biz ilk gün bunu söyledik. Sonradan başka haberlerde çıkmış olabilir ama zaten biz bunu ilk gün söylemiştik. Biz dedikodu vermiyoruz, haber veriyoruz diyoruz her zaman. Özcan istediği her şeyi Ercan'a verdiği için artık konuşma, diyalog olmayacak.
Ne kötü gerçekten. Yani neyse, en azından sulh sağlandı ve bu tarz haberlerle Özcan Deniz'i bir arada görmeyeceğiz.
Evet. İstediği oldu. En azından sulh oldu.
Bir sene öncesinde sadece konserlerinden, Samar'la ilişkisinden, oğlundan, Feyza Hanım'dan bahsediyorduk.
Evet.
Nelerden bahsediyoruz? Neyse, bu görüntüde zaten daha önce konuştuk. Alişan sanki 25 sene öncesinde kaldığı gibi.
Alişan evet küçük çocuk olarak kalmış orada.
<laughs> Enerjisi o kadar iyi bir adam ki gerçekten.
Çok çok tatlı ya.
Ben senin sayende daha çok görüp duymaya başladım. Yani her insanın keşke hayatında Alişan gibi biri olsa.
Kesinlikle öyle arkadaş olarak.
Arkadaş olarak.
Özcan mesela çok kendi halinde aileyle yaşadı. Bak hep menajeri bile aile şeyi oldu, abisi oldu.
Ve Mahsun da bakıyorsun Murat Tokat vardır, onun yönetmen bir arkadaşı.
Hı.
O da abisiyle çalışıyor yine Yusuf.
Hı.
Menajerliğini abisi yapıyor. Aslında hepsi ailesiyle bak.
Doğru söylüyorsun.
Alişan kardeşiyle, yani evet,
Tamam, şu an anladım. Çünkü güvenilir bölüm aile olarak görülüyor ama maalesef Özcan Deniz bu konuda şanssız olan bir isim.
en şanslı olan Alişan'dı. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kardeşi dünya tatlısı, kimseye zararı olmayan, çok çok güzel bir çocuktu Selçuk. Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Ay hala ben bu kadar etkileniyorsam onların aile durumunu hiç düşünemiyorum.
Tabii.
Neyse.